Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün parkur yapıyoruz. Arkadaş şaka gibi. Yani parkurlarda kötü olduğum için şu an 3 tane parkur denemede bulundum. Ve hepsini de kaybettim. İnşallah bunda olur, artık yapabilirim. Başlayalım. Tövbe. Ne oluyor? Ha yok, yükleniyor anlamında. Ha. Bu parkur mu ya? Ha, minik bir parkur. Şu anlık kolay. Sorulardan zorlaşabilir. Vay. Ha, normal ışınlanıyormuşuz. Bir an tuzak var zannettim. Bir şey var mı içinde? Bir dakika, bu redstone şeyleri nereden geldi? İçine bakmadan gidiyor. Heh, doğmuyorlar. Güzelmiş aslında ya. Şu anlık. Aslında parkur güzel de. Ya zorluğu için şu anlık diyorum yani. Ha, anladım. Ne oluyor? Az önce ne oldu? Ay! Dünyanın en büyük zıplamasına sahip oldum. Zıplama arttırma. Dur, ben burada nasıl çıkacağım? Ha! Ah, ne? Ha, geldim. Yani geri gidemiyorum artık. Uf, şimdi bu buzlarla zor olacak. Aha, çok iyi. Uf, merdivenli parkurlardan nefret ediyorum. Hop. Hop. Allah. Bayağı iyi zıpladık. Ay, bir girdi, kafamı çarptı. Orada bir şey mi var? Yok. Nether'dayız gibi gözüküyor ancak hayır. Yanlarda bir şey koymuş. Yok yok. Ay, bundan nefret ediyorum. Ah. Oh, tamam, geçtik geçtik. Bir şey de yok şu an. Örümcek ağ yok. İyi.
Ya ama olmaz. Örümcek ağlarında fobim var. Öf. Ay. Ay. Allah, aşağıya bak, aşağıya bak, aşağıya bak. Oh. Ya işte bunlardan nefret ediyorum. Hayır, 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 hayır. Of. Buradan gidiliyor mu? Ne mi aynı yer? Bir dakika. Heh. Aha. Ya artık örümcek ağı falan yoktur. Aslında bir şey yok ama öylesine atlayacağız. Ah, çok güzel. Çok güzel parkur yapmışlar ama. Harita benim değil. Hoppala. Bir dakika, videoyu durduracağım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, geri döndüm. Hop. Oh, tamam. Oh, tamam tamam tamam, geçtik. Aha, iyi. En azından can şeyi verdiler de canım nasıl arttı benim? Efekte bakamadan gitti. <clears throat> Bu ne? <gasps> Ama bu kadar da hız vermeyin ya. Uf, karakter çakıl. <laughs> Çok iyiydi. <laughs> Bitirdik mi ya? Abu. Ne oldu? Nereye geldim ben? O ne ya? Heh. Bir an uçak gibi bir şey. <gasps> Ne var içinde bunların? Aa! Çok iyi. Zırh verdi. Yoksa anneciğim. Olmaz. Olmaz. Vurmayın. Vurmayın. Bir şey olmadı. Şu an rahatım yani. Bir şey olmuyor. Oy. Bu okları ne yapacağım?
Atmayayım, belki sonradan bir işe yarar. Tam geçtik. Bu ne ya? Ne oluyor? Ha? Ne oldu? Milyoner mi olduk? Bu ne? Kim milyoner olmak istere atıldık herhalde. Bu ne? Allah. Elitra mı taktınız? Söylesene oyun. Ne? Koşmam mı gerekiyordu? Oh! Vurdum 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 vurdum. Kuş gibi vuruldum. Oh, oh, tam geçtim. Hayır. Ah, çok zor, çok zor, çok zor, çok zor, çok zor, çok zor, çok zor. Oh, ölmedim çok şükür. Mucize bir şeydi ya. Ha, bu ne? Ah, çok iyi. Ne yapacağız şimdi? Nasıl çıkacağız buradan? Ha, ya binebilir miyim birinize? Ne oluyor? Dur dur. Heh. Arkadaş sizi bir yükseltemedim. Gelseniz. Dur. Aha. Ne olacak şimdi? Siz orada <laughs> Ne yapacağımı bilmiyorum şu an. Elitra'ya çıkar mı? Allah. Anacığım, ölmem lazım. Elitram gitmedi değil mi? Oh, tamam, güzel. Oo! Nasıl tuzaktan kurtuldum? Haydi bismillah. Yes, geçtik. Tekneye bin. Binemedim. Binemedim. Heh. <laughs> Süse bak. Burada bu yaprakları deyince çıkıyordu galiba. Ana. Ücretsiz yaprak kazandık. Nilüfer yaprağı. Ölmeyiz değil mi? Nasıl sıkışıp. Nereden gidiyorduk? Ha tamam. Devam. Anneciğim. Ama söylesenize.
Tamam. Bir araya ayarlayayım. Dönebilirsem. Oh. Ya o kadar mı şans? Yüzerek gideceğim. <laughs> Şart mı aslında ya öyle gitmek botla? Bildiğim böyle gidersin. Tabii ölmezsen. Oh. Koş koş koş. Bak, sonralardan tabanda buz çıkarsa görürüm ama. Dur geçtim diyelim. Bir şey olmadı. Yoksa yanlış yere mi geldim ya? Devam edelim. Ha tamam. Geçtik. Ha ışınladı bizi buraya. Tamam. Anneciğim hayır. Bundan nefret ediyorum bu olaydan. Nereden gidiliyor? Allah! Öleceğim, öleceğim. Çıkmak istiyorum artık. Çıkılıyor mu şuradan? Ya gidilmiyor bile. Çabuk. Obu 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 obu. Oh! Ay gidiyordum, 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 gidiyordum. Şimdi ne yapacağız? Ha. Normal parkurlara geri döndük. Hoppala. Uf, çok güzel gözüküyor. Allah Allah, gözüm gitti. Hayır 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 hayır, bir daha olmaz. Ha. Ay camlar var. Camlarda böyle böyle olaylardan nefret ediyorum. Evet. Tamam, normal hızdayız. Checkpoint vermemiş olabilir. Dikkat et. Ya ama hız yoktu ki ben. Ne yapacağımı anladım. Elytra. Bir çıkaralım. Rahatlarız sonra. Aynen, daha rahatız şöyle. <laughs> Kesin rahatızdır.
Tamam, geçtim. Biraz zordu. Beni görüyor musun? Ha, checkpoint. Hop. Ah, çok kötü oldu. Çok kötü oldu, çok kötü oldu, çok kötü oldu. Hop. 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 Oo. Hadi bakalım. Nereye geldim ben? Ay, zombi yok değil mi? Ne oluyor? Anneciğim, ipler var burada. Allah. Koş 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 koş. Nereye geldim ben? Anacığım. Bir şey yok. Ya korku filmi olmasın bu. Gidecek yer yok. Allah. Buradan kaçacağımızı nasıl görmedim? Sonra buradan nereye gidiyoruz? Ha. Bu normal mi? Kırabiliyor muyum ya? Madenci ya, ay ya, madenci değilmiş, yavaşlıkmış o. Ha dur, nasıl görmedim bunu? Allah'ım Allah'ım, görmüyorum bir şey. Ben de kör oldum galiba. Ne oldu? Allah! <laughs> Tamam, devam edelim. Nasıl geçeceğiz? Elitrayı mı takacağız? Tamam. Ben ne yapıyorum? Çok güzel atladım ama. <laughs> Bu bölüme geçtikten sonra bu videoyu bitireceğim. Allah'ım, bunun olduğunu söylesenize. Anneciğim ama böyle değil, böyle değil, böyle değil, böyle değil. Tamam, elitrayı çıkarayım. Hayır, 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 hayır. Bu redstone şeyleri neden bende var ya?
Ya! <laughs> Ya yuh artık. Bildiğin oyun videoyu bitirmem için elinden geleni yapıyor ya. Ya. <laughs> Bu arada zıplayabiliyor musun şuraya kadar? Abu. Dur. Ne? Ne oldu? Allah. Tamam tamam. Bak bak bak, tamam tamam tamam. Buradan nasıl geçeceğim? Ne? Ama oradan nasıl geçeceğim ben? Harbi. Öf. Aha dur. Ay gidiyordum. Tam yukarıda bir şey yok. Uy tam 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 tam. Allah fazla zıpladım. Orada ne koymuşlar? Checkpoint koymuşlar. Gidiyordum. Hayır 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 hayır. Ne? Hayır. Ya bari oh. Gelsenize. Ha biz beni buraya almışlar. İyi. En azından checkpoint var. Alkış, alkış. Ya. Artık çıldıracağım ya. Zıplamayı da suç yapacak oyun artık. Utanmasa. Tamam. Şimdi zıplamadan gitmeye çalışacağım ilk başta. Sonradan zıplamaya başlayacağım. Hop. Aslında uğraşsam yaparım da. Biraz acele ediyorum. Ama <laughs> oraya nasıl giriyor o kadar?
Oh, saçım ağzıma girdi. Ne? Artık çıldırtacak bu bölüm oyun ya. Gerçekten sempatik bir şeymiş gerçekten. Dur bir dakika. Ay ne sempatik ya. Önceki oyunun adı aklıma geldi bir an. Artık durursun değil mi burada? Ha. Durursun artık. Evet. Ama şimdi burası zor olacak. Şu an en zorlandığım bölümlerden birisi. Bitti mi? Arkadaşlar, bugünkü oyunumuzun sonuna geldik. Zaten 20 dakika video oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.